Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde gerçekleştirilen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Yükseköğretim Akademik Yılı açılış töreninde üniversitelerdeki bilimsel araştırmaları, bu doğrultuda yapılan projeleri, çeşitli çalışmaları teşvik etmek amacıyla YÖK Üstün Başarı Ödülleri sahipleriyle buluştu. Süleyman Demirel Üniversitesi ise kurumsal ödül kategorisinde yerel kalkınmaya katkı ödülü almaya layık görüldü. Ödülü Rektör Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Süleyman Demirel Üniversitesi yerli ve milli imalat sanayisine katkı sağlayarak ödülü almaya hak kazanarak öne çıktı. Süleyman Demirel Üniversitesi Doğal Ürünler Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde kurulan uluslararası standartlara sahip laboratuvarlarda gül, lavanta, kekik gibi tıbbi ve aromatik bitkilerin doğal ürün analizi yapılarak üreticilere de destek olunuyor. Yurt dışına olan bağımlılık ciddi oranda azalırken ülke ihracatına katkı sağlanıyor.